Benim bir komşum vardı muhteremde böyle. Kendi sağlıktan emekliydi. Aşırı evhamlı, çok sağlığına düşkün, sağlığına düşkün böyle. İstanbul'da, eski yoktu burada büyük hastanede pazarında. İstanbul'a giderdi böyle birkaç ayda bir kontrolde geçirdi baştan başa. Evhamlı, çok evhamlı böyle. Bir gün geldi, yolda karşılaştık. Oh dedi ya, her şeyim sağlam çıktı böyle böyle. Bütün tarih film verdi, iyi çıkınlar burada böyle. Yani ölmeyecek. 3 gün sonra öldü. Trafikte muhtemelen. Trafik kazasında muhtemelen böyle. Durakta yani böyle. Araba beklerken bir arabanın fren ne olursa artık yarışı iki arabaya attı böyle. Durakta öldü muhtemelen böyle böyle. Bak, ölümü trafik kazası. Arabaya binmesi, araba kullanmasa da ama eceli arabadan mı? Bak, bak, bak. Ölüm tabii öleceğiz ama. Yani ölmeyecek diye bir şey yok tabii. Hep öleceğiz. Ama yazılmış muhtemelenler yani. Bir de ölümün sebebi de yazılı. Nerede ölecek yazılı. Nerede öleceği. Bir yerden temut yani. Nerede ölecek? Yazılmış bak. Kişinin mesela böbrek rahatsızdır. Hep oradan dinler böyle. Ölüm oradan bekler. Bir anda kalpten gider muhtemelen böyle. İnsan kendini falan dinlememeli muhteremler. Şu beden bizim değil, bunun bir sahibi, yaratanı var. Lehü mülk. Beden de mülke giriyor muhterem yani. Mülkiyet Mevlam'ın. Yani beden bizim değil muhteremler.